Ramazan nasıl gidiyor?
Ramazan nasıl gidiyor? Biraz hızlı.
Ben oruç tutmuyorum ki.
Gerçekten mi?
Kalp rahatsızlığım neydi?
Yani Ramazan havasını soralım o zaman.
Ramazan çok tatlı gidiyor. Allah herkese nasip etsin. Ben orucum.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Neler yapıyorsunuz?
Valla camide hatim dinledim. Sonra oturuyorum bu kadar.
Akşama kadar bir gününüz nasıl geçiyor?
Şimdi dinden şey derse ayıp olur da yani namaz işte ibadetine geçiyor.
İbadet yapıyorsunuz. İftardan sonra neler yapıyorsunuz?
O teravih ediyorum. Teravihden sonra gel Kur'an okuyorum işte o kadar.
Hep ibadetle geçiriyorsunuz yani.
İbadetle geçiyor,
Peki Ramazan sofralarına girelim birazcık. En sevdiğiniz yemek hangisi Ramazan sofrası?
Bizim en sevdiğimiz kadayıf dolması Erzurum'un. Ayran aşı, su böreği bunlar.
Eski Ramazan havası var mı peki sizce?
Yok, yok, yok. Eski.
Sebebi ne peki?
Vallahi bilmem, insanlar değişti yani, değişkin oldu.
Ne konuda değişti?
İnsanlar biraz daha kanaatkarsız oldular yani. Eskiden insanlar daha kanaatlıydı, daha komşu severdi. Şimdi eskiden insanlar birbirini davet ederdi Ramazan'da. Şimdi kimse kimseyi davet etmiyor.
Kimse davet etmiyor.
De etmiyor.
Çat kapı gidilir miydi başka bir eve?
Gidiyor eskiden gidiyor, şimdi yok.
Şimdi gidemiyorsunuz değil mi?
Cesaret edemiyor insan.
Neden?
Akrabasına bile gitmiyor. Oldu, soyudu insanlar arası.
Şehirleşmenin vermiş olduğu bir şey mi sizce bu yoksa
En çok onların, doğru katılıyorum sana, onda şehirleşme, insanlar birbirini artık tanımaz oldu. Aynı apartmana eskiden herkes herkese akşamlar ne mesela sen yemek pişir, ben sana veririm, o da ona verir. Şimdi öyle bir şey yok, şimdi yok.
Siz davet eder misiniz peki birilerini?
Ben ederim de çoğusu gelmiyor hatta.
Gelmiyorlar.
Çünkü bir gelirse diyor biz de ben o zaman gelmiyor.
Ha, gelirse o da davet etmek zorunda kalacak, ondan gelmiyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
<laughs> Nasıl gidiyor Ramazan?
Vallahi iyi.
Zorlanıyor musunuz?
Yok vallahi. Süper. Çok güzel, sıcak. Ya hava soğuk ve
Hava serin olduğu için rahat geçiyor.
He. Arada sıcak oluyor, güzel banyo yapıyorum. Soğuk banyo iyi geçiyor.
Bir günde neler yapıyorsun peki iftara kadar?
Bana televizyon bakayım, gece kadar bakıyorum oraya.
Televizyon mu izliyorsun?
He.
İftardan sonra neler yapıyorsun?
İftardan sonra yatıyorum, sonrası telefona bakıyorum, Twitter'a giyiyorum, sizin kanalı takip ediyorum. Ve de yok.
İftar sofralarında en sevdiğin yemek hangisi?
Valla canım annem güzel makarna yapıyor, kıyma makarna, onlara bakıyorum. Ve bizim yakında güzel akrabalarıma gidiyorum, onların evinde yapıyorum. Fener'in maçı oluyor, oraya gidiyorum, maçı izliyorum. Ve başka da yok.
Büşra, kaç yaşındasın?
11.
11 yaşındasın, oruç tutuyor musun?
Evet.
Nasıl geçiyor peki Ramazan?
Ramazan biraz hava sıcak, zor geçiyor.
Şimdi ne yapıyorsunuz peki?
Şu an biz atletizm kulübündeyiz. Depremzedeler için yürüyüş yapacağız burada. Bunun için geldik.
Peki iftardan sonra neler yapıyorsunuz?
İftardan sonra evde oturuyoruz.
Oturarak mı geçiriyorsunuz? Akşam böyle yürüyüşe çıkmaz mısınız iftardan sonra?
Bilmiyorum. Genelde çıkmam ben pek.
Peki iftarda en çok sevdiğin yemek hangisi?
Mantı.
Mantı mı seversin?
Evet.
Başka ne seversin?
Mantı olur, köfte olur.
Tatlı olarak?
Tatlı olarak pasta.
Pasta. Fark eder mi hangisi?
Yok. Çikolatalı daha iyi ama.
Peki seni tanıyalım.
Göknur benim adım, 11 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum.
Göknur, sen neler yapıyorsun Ramazan'da?
İftardan sonra teraviye gidiyoruz. Dönüşte dondurma falan alıp yürüyüş yapıyoruz ailecek.
Nasıl gidiyor peki? İyi oluyor mu?
Evet, güzel oluyor. Hemen iftardan sonra yemeğin üstüne güzel oluyor yani.
Senin en sevdiğin yemek ne peki?
Benim çok yemek ayırmıyorum ama patates kızartması <laughs> köfteyi çok seviyorum.
İftarda hep olsun onu mu yiyeyim diyorsun?
Öyle çok da olduğunda boğuyor ama yani yine de olmasını istiyorum.
Peki Ramazan'a özel sevdiğin bir yemek var mı? Şimdi en sevdiğin yemek patates köfte ama.
Ramazan'da da ayran çorbasını çok seviyorum. Ayran çorbası <laughs> güzel oluyor.
Tatlı peki?
Tatlı fark etmiyor yani. Annem her şeyi yapıyor. Ablam çok yapmayı seviyor. Ablam yapıyor.
Şimdi kadayıf dolması meşhur ya Erzurum'da. Sen de sever misin?
Yok, ben çok sevmiyorum da babam sevdiği için neredeyse her gün yiyoruz.
Her gün yapıyor musun?
Evet, annem yapıyor. Babam çok seviyor. O yüzden.
Sen yapıyor musun?
Evet, annem öğretti. Ben de sarıyorum.
O zaman ellerine sağlık. Seni de tanıyalım.
Adım Habibe, 11 yaşındayım, 6. sınıfa gidiyorum.
Habibe, sen neler yapıyorsun Ramazan'da? Seviyor musun Ramazan'ı?
Evet, çok seviyorum. Böyle gece sahura kalkmak beni niyeyse çok <laughs> mutlu ediyor. Sonra iftardan sonra teravih namazına gidiyorum. Sonra ailemle birazcık parkta yürüyüş yapıyoruz. Dolanıyoruz oralarda.
Bu kadar yani.
Peki zorlanıyor musun oruç tutarken?
Yani evet, biraz çok susanıyorum ama açlık aslında pek acıkmıyorum.
Acıkmıyorsun ama çok susuyorsun, öyle mi?
Evet.
Peki en çok neyi bekliyorsun iftarda?
İftarda yemek ya da su <laughs> istiyorum genelde.
En sevdiğin yemek hangisi?
Patates yemeklerini çok seviyorum. Bir de karnıyarık.
Ramazan'da peki değişiyor mu bu?
Yok, genelde tüm yemekleri yiyorum. Hiç yemek ayırmıyorum ben.
Çok sen de teşekkür ediyoruz. Şimdi seni tanıyalım prenses.
Ben Beyza, 12 yaşındayım. <laughs> 6. sınıfım.
Hı hı. Sen neler yapıyorsun Ramazan'da?
İftarı bekliyorum, okula gidiyorum. <laughs> Şimdi atletizmdeyiz. Depremzedeler için bir yürüyüş yapacağız.
İftara kadar neler yapıyorsun günlük olarak?
Cumartesi, pazar çok zor geçiyor benim için okul olmadığı için ama hafta içleri çok kolay geçiyor.
Hafta sonu uyur musun peki iftara kadar?
Uyuyamıyorum. <laughs>
Neler yapıyorsun peki?
Telefonla oynuyorum.
Telefonla mı oynuyorsun?
Evet.
Ama çok küçük değil mi telefonla oynamak için? Yoksa vakit geçsin diye mi?
Yani temel ihtiyacım vakit geçsin diye.
Peki iftardan sonra neler yapıyorsun?
Namaza gidiyoruz. Ondan sonra hangi komşu boşsa onda toplanıyoruz.
Komşulara gidiyorsun misafirliğe. Senin peki Ramazan sofralarında beğendiğin en güzel yemek hangisi?
Bilmiyorum. <laughs> Genellikle patates seviyorum ben de.
Ramazan'da ne yapılıyor evde sürekli?
Genellikle pilav yapılıyor. <laughs> Börek var. Kadayıf çok yapılıyor. Kadayıf seviyorum.
Kadayıfı çok mu seviyorsun?
Evet.
Sen de yapmayı biliyor musun peki?
Biliyorum ama çok tatlı tarzı şeyler <laughs> yapıyorum. Genellikle kadayıf çok yapamıyorum.
Ne yapabiliyorsun?
Pasta yapabiliyorum. Yemek yapabiliyorum. Yani çok bir şeyler yapamıyorum. <laughs>
O zaman ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz size. Seninle yapmadık. Seninle de yapalım mı? Tanıyalım seni.
Adım Esma.
Esma, kaç yaşındasın?
Ben 12 yaşındayım.
Ramazan'ı konuşuyoruz bugün. Ramazan'da neler yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
İlk önce saat 8'de kalkıyorum. Okula geliyorum. Ondan sonra 2.40'da okul bitiyor. Ondan sonra hocamızla atletizm yapıyoruz, koşuyoruz. Ondan sonra eve gidiyorum, elimi yüzümü yıkıyorum. Derslerimi yapıyorum. İftara bir şey kalmıyor, yapıyorum. Akşama doğru kitap okuyorum. Ondan sonra yatıyorum. Sonra sahurda kalkıyorum. Öyle.
O zaman hafta içi senin için çok kolay geçiyor.
Evet.
Hafta sonu peki?
Hafta sonu çok zor.
Zorlanıyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun hafta sonu?
Saat 1'e kadar yatıyorum. Ondan sonra kalkıyorum. Kitap okuyorum. Öyle sonra oturuyorum.
Yemeklerde yardım eder misin annene?
Yemekte ediyorum. Evet, genellikle. Mesela getir götür işini yapıyorum.
Hı hı.
Peki en sevdiğin yemek hangisi Ramazan'da?
Ramazan'da en sevdiğim yemek çorba.
Çorba mı seversin? Hangi çorbayı çok seversin?
Ayran çorbasını.
Başka yemek olarak?
Yemek olarak dolma seviyorum.
Tatlı?
Tatlı olarak da kadayıf.
Kadayıf. Sen de kadayıf yapabiliyor musun?
Ben evet.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz sana. Merhaba.
Merhaba.
Ramazan başladı artık. Erzurum'da nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
İlk kez Allah şükürler olsun bu kadar rahat Ramazan tutuyoruz. Orucumuz gerçekten inşallah Allah kabul eder. Beşinci gün açlık, susuzluk hiçbir şey şu ana kadar hissetmedik ama biz Erzurumluyuz. Bize en çok da çaysızlık etkiliyor, öyle söyleyebilirim.
Çaya çok mu düşkünsünüz?
Ya çayı seviyoruz biz ya. Çay
Ne kadar çay içersiniz iftardan sonra?
Yani hiç hesaplamıyorum içtiğim çayı da. Çay Hayır, ben öyle bir demlik falan şey yapmam.
Bir demlik içer misiniz?
Yani çay içerim ama hesaplamam ne kadar çay içtim diye.
Çok çay içerim yani.
Çay içerim, evet.
Peki Ramazan sofralarında vazgeçilmeziniz olan bir yemek var mı?
Biliyorsun Erzurum meşhur yani kıyma, çorba, kadayıf. Bizde biliyorsun kadayıfsız sofra olmuyor. İnşallah Allah devletimize, milletimize zeval vermez. Bu güzel bayrağın altında, bu güzel ezanların ışığı altında biz daha nice Ramazanlar, nice oruçlar tutarız, nice bayramlar görürüz inşallah hep birlikte.
Evet, peki sizce Erzurum'da eski Ramazan havaları var mı?
Şimdi eski Ramazan havası yok biliyorsunuz. Malum son yıllarda bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. İşte en son deprem acısı halen daha içimizde.
Yani deprem acısının olduğu bir ortamda da biliyorsun eğlence olmuyor, gülemiyorsun, söyleyemiyorsun, konuşamıyorsun. İşte şu anda ibadette meşgulüz, öyle söyleyeyim. Yani Allah kabul ederse inşallah bütün Müslümanların dualarını Mevlam kabul eder ve yeryüzüne Mevlam böyle bir daha acı bir afet yaşatmaz. Şu anda onu söyleyebilirim.
Önceden neler yapılıyordu peki mesela böyle sizin unutamadığınız bir Ramazan anınız var mı?
Yani bizim Ramazan anılarımız çok ama biz gençliğimizde özellikle çok her şey mükemmeldi. Anlatmakla bitmez ki, saymakla da bitmez. Ama işte şey yaptıktan sonra, zaman geçtikten sonra süreç geçtikten sonra anlıyorsunuz ki işte geçmiş Ramazan'dan tadı bir başkaydı. Ancak öyle söyleyebilirim.
Şimdi havalar da biraz soğuk, iftardan sonra böyle yine çıkıp yürür müsünüz?
Yani nadiren iş yapıyoruz, işte olduğumuz için çalışıyoruz. Çok fazla fırsat bulamıyoruz, öyle söyleyelim ama tabii ki iftardan sonra hemen yürüyüş yapıp işte yediklerini, içtiklerini biraz hazmetmek lazım diye düşünüyorum.
Ramazan nasıl gidiyor?
İyi, hoş.
Gergin misiniz?
Biraz.
Neden gerginsiniz?
Ya şimdi sigara sıkmış bir taraftan. Su susuzluk bir taraftan.
Zor geçiriyorsunuz yani Ramazan'ı.
Pek de zor değil yani. O kadar da yani abartacak da zor değil yani. Biz eski toprak olduğumuz için biraz pek şeyleri biliyoruz yani yaşamak, Erzurum iftar şeyini.
Peki Ramazan sofralarında sizin vazgeçilmez bir yemeğiniz var mı?
Yok öyle bir şey, bir ayrım bizde yok. Bizde ne gelirse iftarda ne pişirmişse onu yeriz.
Genelde ne yapılır peki? Sofralarda neler olur?
Genelde kıyma, ayran çorbası, kadayıf dolması, başka bir şey olmaz.
Böyle, yani bir ay boyunca bunları mı yersiniz?
Hayır canım, bir ay boyunca hep aynı şeyi yenir mi?
Hep böyle duyuyorum, o yüzden soruyorum.
Yok canım, değişik şeylerden yiyoruz. Öyle hep aynı yani yiyilmez.
Başka neler yapılıyor peki?
Çay, kahve, ondan sonra teravih namazı.
Bunlar başka bir şey yok.
İftardan sonra bunları yapıyorsunuz.
Evet.
Çayı çok sever misiniz?
Severiz de aşırı değil. Yani 1, 2, 3 tane en fazla. Yani o 1, 5, 10, 15, 20 tane değil. 1, 2, 3 tane.
Peki şu anda Erzurum'da eski Ramazan havası var mı sizce?
Hemen hemen yok diyebilirim.
Ne değişti peki?
O zamanlar bir coşku vardı, bir neşe vardı. Yani her iftarda bir bayramdı, her iftar bir bayramdı, her zöhür bir bayramdı. Şimdi bakıyorum öyle bir şey pek yok ben. Ha, normal.
Aynı devam ediyor.
Devam ediyor.
Normal bir günmüş gibi.
Evet, aynı devam ediyor.
Burada doğdum, büyüdüm. Tortumluyuz daha doğrusu da gelmişiz buraya.
Merkezde mi oturuyorsun?
Evet, merkezde oturuyoruz. Kavak Mahallesi'nde oturuyorduk. Kentsel dönüşüm dolayıyla şeye taşındık, Gez Mahallesi'ne. Sağ olsun belediyemiz yapıyor yerlerimizi.
Bugün Ramazan'ı konuşuyoruz.
Evet.
Ramazan nasıl gidiyor?
Ramazan iyi, şükürler olsun vallahi. ERZURUM'DA Ramazan rahat oluyor yani. Herkes oruç olduğu için, şey olduğu için millet tutmayanlar da tutanlara saygı gösteriyor. Öyle yani Ramazan şükürler olsun iyi de depremzede kardeşlerimiz de inşallah. Onlar da devletimiz sağ olsun şey yapıyor, yardım ediyor. Allah razı olsun. Milletimiz büyük bir millet. Öyle ablam işte yani.
Eski Ramazan havası var mı Erzurum'da?
Eski Ramazan havası şimdi depremden dolayı mı diyelim artık milletimizde bir buruk şey var galiba o yüzden ama eski Ramazan havası yok.
Eskiden nasıldı?
Eskiden böyle Ramazan iftardan sonra şeyler olurdu, kutlamalar, eğlenceler, birbirimize gider gelirdik. Zaten komşuluk öldü. Komşuluk yok. Öyle yani abla. Eski Ramazanları arıyoruz.
Komşuluk olmadığı için.
Evet. Komşuluk olmadığı için bitti yani.
Hı hı. Şehir merkezine yeni yeni mi taşındınız yoksa çok eskiden köyde yaşıyor muydunuz?
Yok yok, doğma büyüme. Köyde yaşadık tabii ki ama çok küçükken aklıma geliyor yani.
Evet, Ramazan nasıldı orada? Farklı mıydı buradan?
Köyde buradan çok çok farklı. Yani burada en azından çıkıp dolaşıyorsun. Orada o aktiviteler yok. İftardan sonra teravih, cami o kadar yani.
Böyle arkadaşlarla oturmaz mıydınız hiçbir yerde?
Arkadaşlarla tabii ben köye şey gittiğim için, yaz tatillerinde gittiğim için o arkadaşlarımın devamlı hep işleri olurdu. Bizle pek ilgilenemezlerdi. Biz de yaşlılarla öyle otururduk kahvede. Evet.
Çok iyi geçmemiş o zaman o köy.
Yani evet, köy zamanları biraz öyle oldu.
O zaman şimdi dolu dolu geçirin.
Şimdi inşallah evet, depremzede kardeşlerimizi unutmayarak geçireceğiz Allah'ın izniyle.
Onlar için bol bol dualar ediyoruz bu süreçte zaten.
Tabii evet. Evet. Aynen öyle. Dua elimizden geldiği kadar şey işte yapıyoruz Allah'ın izniyle abla.
Allah kabul eder inşallah.
İnşallah inşallah. Aynen onlara da biz varız yani. Orada kardeşlerimiz de bizim kardeşimiz. Allah yardımcılar olsunlar.
Şimdi Erzurum'da Ramazan sofraları deyince akla hep klasik yemekler geliyor. Yani klasik diyorum ama güzel yemekler.
Evet. Güzel.
Sizin için o güzel yemekler hangileri?
Şimdi kadayıf dolması tabii başı çekiyor benim için. Kadayıf dolması olsun.
Patates kızartması ben hep severim. İftarda da sahurda da. Ayran çorbası. Misal ayran çorbası da olmazsa olmaz Ramazanların. Yani ben böyle pek yemek seçmem ama abla severim Erzurum'un yemeklerini de genellikle.
Hı hı. Şimdi kadayıf dolmasını her zaman tüketir misiniz yoksa Ramazan olunca mı o çok seviyorsunuz?
Yani Ramazan'da tadı bir başka oluyor kadayıf dolmasının. Ramazan'dan önce yiyoruz. Yani o tadı alamıyoruz maalesef. Gerçekten de yani kadayıf dolmasıyla Ramazan Erzurum'da özdeşleşmiş bir şey. Kadayıf dolması misal yazın diyorum Ramazan'da yemedim mi böyle çok şey tad alamıyorsun ama Ramazan'da iftardan sonra yedim mi tadına doyamıyorsun yani abla.
Evet, peki başka tatlıları sever misin? Mesela güllaç da yapılır, sütlaç.
Güllaç ben bir markette çalışıyorum. Satıyoruz Ramazan şey olarak ama hiç yemedim. Tadını merak ediyorum. İnşallah bir gün yemek nasip olur.
O zaman bugün kendinize bir söz verin ve güllaç yiyin.
İnşallah bugün izinliyim de bir güllaç alıp yapalım inşallah.
İnşallah. Peki şimdiden afiyet olsun.
Sağ olun size de hayırlı.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun, hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.